Resim yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum mu diyorsun? O halde bu video tam senlik. Resim aslında birçoğumuzu kendine hayran bırakan, keşke ben de böyle resimler yapsam ama nerede ben de o yetenek dedirten bir sanat dalı. Resim yapmak eğlenceli olduğu kadar özen isteyen zevkli bir hobi ancak bazı prensipleri var. İlk başta sıradan beyaz bir resim kağıdı ve yumuşak uçlu kara kalemle başlayacağınız bu aktiviteyi zamanla daha da ilerletebilirsiniz. Bunun için ilk adım kara kalem. Kurşun kalem çalışmaları resme ilk başlayanlar için en doğru adımdır. Bunun için pahalı malzemelere gerek yoktur. Siyah uçlu sağlam bir kalem ve beyaz bir kağıt resme başlamak için yeterlidir. Bu kara kalemle yapacağınız çizgi ve gölgelendirme çalışmaları ise elinizi iyice ilerletebilir. Bir sonraki adım sabırlı olmak. Resimde kendinizi ilerletmek istiyorsanız asla acele etmeyin ve sabırlı olun. Gözlem yapın. Etrafınızda olan her şeyi inceleyin. Bir objenin neresinde ne var, ışık nereden vurursa gölge nereye düşüyor, işte bunların bütün hepsini kaydedin. Ve takıldığınız yerde bir bilene danışın. Dersimix'e kaydolun ve yüzlerce resim eğitmeninden eğitim alın.